Ataktayız. B hattından ilerleyeceğiz. Tek bir hattan saldırıyoruz. Karşımızda Amerika var. Bakalım maç ne kadardır başlamış. Daha başlayacak 95 saniye. <clears throat> Zorlu hatlardan biri bu arada. Şu hat üzerinden geleceğiz. Şuradaki sağ taraftaki hat. Şurası birinci noktamız. Şurası ikinci nokta. Burası üçüncü. Burası da ana oyun. Ana noktadır. Dimas teşekkür ederim. Hoş geldin. Dediğim gibi şu istasyonu kaybetmememiz lazım. Bu yoldan ilerleyeceğiz. İkinci istasyonu alırsak aslında çok güzel oyuna tutunuruz. Elbette ki bu bizim için zor olacak. Çünkü zaten zor bir hattın üzerinde, tek bir hattın üzerinde atak yapıyoruz. Ve aslına bakarsanız hem high ground'u aldığımız bir nokta olsa da oyunda zaten karşı tarafın tankı var ve sadece bizim piyademiz var. Yani sadece askerler olarak koşuyoruz. Normalde bu Sovyet için daha mantıklıdır ama daha olağandır ama mantıklı değil. Şey, hoş geldin. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yani şu anda Almanya'nın aynısını yapıyor olması kötü olduğunu anlamına gelir genel savaştaki durumunun. Sadece piyadelerimiz var. Oyunda daha önce de pek çok defa anlattım. Oyundaki şu kaynakları, sol üstteki en tepedeki kaynakları oyundaki generaller belirliyor. Generaller de oyuncular elbette. Hangi savaş noktasına hangi miktarda birliklerin yönlendirileceği, hangilerinin savaşa sokulacağı, hangi hatların savaş alanı olarak belirleneceği tamamen generallere kalmış durumda. Bir oyuncu yani hem sahada aktif olarak oyunda adam vurabiliyorken aynı zamanda da bu yani ayrı iki oyun gibi anlaşılmasın ya da birisini seçen diğerini yapıyor yapamıyor gibi anlaşılmasın. Hatta ve hatta bazıları generalleriyle birliklerini gönderdiği noktada askeriyle savaşıyor. Yani öyle şeyler de var. Birini aldım. Şurada da biri var. Çok güzel aldım bu arada. Birine de vurmuş olmam lazımdı ya.
Arabanın camında kaldı gerçekten mermi. Şu anda bizim saldırı... Oho. Hoş geldin. Ölmesi lazım onun. Ha, ölmüş zaten çoktan. Okey. Aracın sahibinin kokpitine direkt sıkıyorum. Oo. Uzaktan bir tank atışıydı o. Tank ta şurada. Çok uzak bir tank o. Şu anda dediğim gibi high ground'a bize ait ama bombalayan tanklar sağ olsun karşı tarafta bir sıra şeklindeler şurada özellikle. Eğer beni görürlerse bir tane rokete bakıyorlar ki şu anda atılan gibi. Şu anda beni görmeleri çok zor ama imkansız değil. Her yerde tankları var. Adamlar avantajını kullanıyor açıkçası. Beni spotluyorlar herkes zaten. Dağın yamacındayız. Şu anda zaten generallerimizin şeyine uğradık. İnsafsızlığına uğradık. Çünkü karşı tarafta sağlam bir tank desteği var. Bizde yok. Anti tankla en fazla bir direniş gösterebiliriz ama o da bir yere kadar. Hele ki atak tarafı olarak defansın sağlam şey gücü, top gücü bize hiçbir şey yaptırmıyor açıkça söylemek gerekirse. Birazdan B2 noktasını, bu noktayı da basarlar çünkü. İlerlemelerine engel hiçbir şey yok. Bir tane sniper gördüm, o da beni gördü. O avantajlı şu an. Dürbünü daha yakın. Ama benim yeteneğim daha iyi tabi. Birinci sıradayım. 2'ye 1 oynuyorum. Özellikle uzak mesafeli atışlardan dolayı fazla yüksek XP alıyorum o yüzden. Wow. Adamı görmedim bile. Camdan ateş edildi ama onu gördüm. Wow. Elinde saniyede 20 mermi atan bir silah vardı ve beni öldüremedi az önce. Şu camdan biri ateş etti bana az önce. Oo, öleceğim. Kaç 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 kaç. Ha, top bombalıyorlar burayı. Bulmamız çok zor. Çok zor.
Yine orada adam aynı yerde aim koydu. Acele etmemem lazımdı. Yine aldım adamı. Adam şurada. Aa, geldi biri daha. Biliyordum buraya geleceğini. Çatıda gördüm. Önünde patladı mermi ya. Aldım yine aynı adamı. Adam ağırlanmıyor. Üçüncü mü ne vuruşum adamı? Sniper o. Biri daha var. Canı bir. Kaçtı. 6'ya 1 ile birinci sıradayım. Hala daha. Gördüm adamı. Bacanın dibinde adam. Atış. İki kişiler. Allah kahretsin. <laughs> Toksik ölüme de ateş ediyor. Daha önce buraya geldiğinde ölen arkadaş bu. Hemen heal basmaya gitti zaten. Şimdi oraya saklan. Öldü be. Tamam, asisti de geldi. Altta gözüküyor zaten. O tepedeki adam o mermiyi nasıl... Aa, gördüm, adam içeri girdi. Araç mı var? Tank mı o? Arkasını... Aa, gördüm adamı tepede. Evet, bastılar dediğim gibi. Yani ilerlemeleri için engel hiçbir şey yok. Bak bir tane de tank bombalıyor zaten. Tepeye çıkacağım. Sağ ve soldan açık kalacağım ama yapacak bir şey yok. İki adamı da aldım. Biri asistini aldık. Birini de kendisinden aldım. Gördüm adamları. Şurada. Aldım asistini onun da. Aa. Arka tarafta bir recon var. Çaçların orada. Şu an ben görüyorum. Yayına ne kadar gidiyor bilmiyorum. Çünkü uzak mesafe ve çok fazla ağaç bitki örtüsü var. Flora dediğim gibi oyunun en büyük düşmanı. Yani Twitch'in en büyük düşmanı bitki örtüsü. Bitrate oranından dolayı tabi. Adamı gördüm içeri girerken. Sniper'ı alacağım şimdi içeri girip. Beni vuran sniper tam şuradaydı. Jesus vurdu. Önümdeki adam vurdu. Şu adam vurdu, bizim adam. Adam yukarıda değil. Bir kişi var bölgede. Yukarıda değil, aşağıda o. Şu hattı tutayım bari. Şuradan çok gelen var.
Tamamen defansif bir moda geçtik. Atak tarafı olarak olabilecek son şeyi yapıyoruz. Tamamen defansa geçtik. Yani şu anda sadece katliam olacak. Oo, tankın mermisi gözümün önünden geçti ya. Deploy zone mu? Adamların doğduğu noktadayım bu arada. Aa, Mr. Devil. Beni öldüren sniper'dı o. Adam arkamda spawn olacak. Ondan önce biri beni gördü tabi. <clears throat> B2'yi aldılar. Tamamen geri çekiliyorum. Tamamen ümitsiz bir maça girdik aslına bakarsanız. Çoğu oyuncu bu kadar zaman bile durmaz. Solda bir ateş sesi alıyorum. Bizim sniper'mış. Araçla gelecek olanlar olur. Yola bakıyorum ben. Sağdan bir paletli araç geliyor. Bir tane tank geliyor buradan da. Oha ya. Beni görmüş olamazsın ki sen ya. Nasıl gördün beni? Delilendi. Adamın aracını vurdu. Hala bizi arıyor. Savunmasız kaldık. Sıkıştık burada. Gidiyor tank. Kafayı çıkartmaz o asla. Burada bir tank geliyor. Adamı aldım. Ağlasın. Öyle patlatmak değil öyle. Tankın sahibini öldürdüm. Adam mı var? Tank almaya gelenler olabilir bu arada. Tank boş kaldı. Aslında ben de alabilirim de yapmayacağım. Adam şurada. Bir sniper tepeye çıkıyor. Şuradan gelecek. Gördüm. Öldü. Ağlasın. 13'e 4 ile yine birinci sıradayım. Bölge bir düşüyor. Gideceğim. Yapacak hiçbir şey yok. İçeri gireceğim.
Ölmezsem büyük destek atarım oraya. Sol taraftan içeri giriyorlar çok fazla. Duvarlardan atlayanlar var mı diye bakıyorum sadece burada. Şunu yapacağım. Gördüm adamı. O da beni gördü tabii. 4 kişi var. Aptal mısın ya? Bazukayla dolaşıyorsun. Birini aldım. Açtım. Arkamda adamlar doğru. Çok iyi kaçıyordum ya. 15'e 5 hala birinci sıradayım. Büyük ihtimal düşmeyeceğim birinciden. Çünkü en yakın rakibime 2 kat puan atmışım. Uzak mesafeli vuruşlardan dediğim gibi. Şurada bir adam var camda. Biraz tedirgin edelim onu. Geçti burada. Şurada adam gösterdi kafayı ucunu. Bir daha çık, bir daha. Kendini göstermez. Bölge düşüyor. Riske atmayacaklar. Hızlı hızlanmam lazım oraya. Değiştirdim şarjörümü. Mermi. Abi tank geldi. Öleceğim. Şuradan canı bir. Adamın canı bir. Ya çıkmayacak. Kendini göstermeyecek. GG. <clears throat> Bölgeye gidemedim. Karşıya son anda bir tank geldi. Çok büyük dezavantajla başladık. Hiçbir şeyimiz yoktu. Aracı bile yoktu ekibin. Ama mücadelemizi gösterdik tabii. 15'e 5'te birinci sıradayım. Karşıda 20'ye 2 bir tane adam var. Ama onlar için çok daha basit tabii 20'ye 2 olmak. Birinci sıradayız. Güzel bir mücadele oldu. Elimizden geleni yaptık yani. Kaynaklarımıza bakayım. Amerika daha az şey kaybetmiş. Bizde zaten araba yoktu ki kaybedelim. Motorlarımız varmış. Çok da kaybımız var motorlarda. Çünkü sifonu kullandık zaten. Karşıda Recon da çok ölmüş. Bir Recon aracı patlamıştı. O oyunun başında bizi bombalayanlardan biri. 6 tane de tanklarını patlatmışız ama dediğim gibi. Bakın burada da zaten bu bir mücadeleye birlikler gönderilmiş insanları görüyorsunuz. Bakın. Yani şu listenin tamamı Amerikalıların buraya attığı birlikler. Bunlara karşı bir tane Alman generali 700 tane adam göndermiş buraya. Peki.